Evet, herkese merhaba. Eyüp Dijital olarak yayın hayatımıza başladık. İlk çekimimizi tabii ki Semti Mukaddes'ten Eyüpsultan Camii'nin önünden gerçekleştiriyoruz. Bugün Eyüp'te yaşayan vatandaşlara, Eyüp halkına bir sorumuz var. Sorumuz: Eyüp'te tanıdığınız, ismini bildiğiniz, siyasete yön vermiş birisi var mı veya bir siyasetçi var mı? İlk sorumuz bu. İnsanlarla röportaj yapacağız. Konuyu bir de insanlardan dinleyeceğiz. Kimleri tanıyorlar, hangi siyasetçileri tanıyorlar, kimlerin isimlerini duymuşlar, kimler kendilerine yakın. Bunları soracağız. Şimdi sokaklara dönelim ve sormaya başlayalım. Evet, sorumuz Eyüpsultan deyince aklınıza gelen ilk siyasetçi kimdir? Kiminle konuşuyoruz? İlk önce Eyüp sakinisiniz herhalde.
Evet, Eyüp Sultan'da Pierre Loti'de oturuyorum. İlk buraya taşındığımda belediye başkanımız Deniz Köken'e tanıştık. Şu an ilk aklıma gelen kişi kendisi. Rica ederiz.
Eyüpsultan deyince aklınıza gelen ilk siyasetçi kimdir?
Erbakan Hoca rahmetli. İBB'yi ilk kazandıkları dönem fazlasıyla katkısı oldu. Ondan önce Bedrettin Dalan Anavatan Partisi'nde belediye başkanlığı yaptığı dönem bayağı hizmetlerde bulundu. Sonrası zaten Tayyip Erdoğan belediye başkanlığı zamanında oldu. Bunlar aklıma gelen.
Yani Erbakan Hoca ilk seçildiği zaman diyelim Eyüp'ün genel gelişmesinde çok büyük bir rol oynadı diyoruz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Büyük bir rol oynadı. O zamanlar oynadı, bayağı bir oynadı. Yani Eyüp Sultan'ın o zamanlar çevir ve çevresi çok değişti.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Rica ederim.
Eyüpsultan deyince aklınıza gelen ilk siyasetçi kimdir?
Valla Eyüp Sultan'da şu anda siyasetçi yok. Devamlı dışarıdan atamalarla Eyüpsultan yönetiliyor. Başkanlar, yöneticiler, milletvekilleri hepsi dışarıdan geliyor.
Eyüp'ün şu andaki mevcut başkanı dışarıdan mı atandı?
Mesela ilçe başkanları çoğu diğer genellikle dışarıdan geliyor. Meclis üyelerindeki ilk sıralar, ilk dört sıra dışarıdan geliyor. Milletvekilleri dışarıdan geliyor. İlçe başkanları dışarı. Şaşırdık kaldık Eyüp Sultan'da adam bulamıyoruz.
Yani şu anda şöyle mi oluyor? Eyüp Sultan'ı Eyüp Sultanlılar yönetmiyor mu, yönetemiyorlar mı?
Evet, Eyüp Sultan'ı yönetmiyorlar. Yönettirmiyorlar Eyüp Sultanlara Eyüp Sultan'ı.
Dışarıdan atamalarla bir yerlere geliyorlar.
Sürekli aynı oyunlar oynanıyor. Hep dışarıdan atamalar. Dışarıdan insanlar geliyor. Eyüp'te adam yok demek ki öyle yapıyorlar.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Eyüpsultan deyince aklınıza gelen ilk siyasetçi kimdir?
Ahmet Genç'i tanıyorum yani. Ahmet Genç.
Ahmet Başkan herhalde 3 dönem önce mi yapmıştı?
Aynen öyle.
Evet, iyi şeyler yaptı mı Eyüp için Ahmet Genç?
İyiydi. Halkın içine giriyordu. İcraatları vardı.
Eyüp siyaseti deyince aklınıza ilk gelen isim Ahmet Genç.
Ahmet Genç'i yerini kimse tutamaz yani.
Çok teşekkür ederiz, çok sağ olun. Eyüpsultan deyince aklınıza gelen ilk siyasetçi kim?
Ahmet Genç.
Neden Ahmet Bey?
94 yılında Eyüp siyasetine damgasını vuran Saadet Partisi olması lazım ya da 15 yıl 3 dönem belediye başkanlığı yaptığı için 7'den 70'e herkesin sevgisini aldığı için Ahmet Genç diyoruz yani.
Ahmet Bey. Eyüpsultan deyince aklınıza ilk gelen siyasetçi Ahmet Genç'miş.
Ahmet Genç diyorum yani. Ondan sonrakileri sıralayabiliriz yani. O dönemin içinde süreçte aklımızda kalan siyasetçilerden Deniz Köken diyebiliriz.
Teşekkür ediyoruz.
Eyüpsultan sokaklarında röportajlarımız devam ediyor. Sokakta hayat var, Eyüp Dijital. Sorumuz odur ki Eyüpsultan deyince aklınıza gelen ilk siyasetçi kimdir?
Deniz Köken.
Memnun musunuz Deniz Bey'den?
Çok memnunuz. Şu andaki projeleri beğeniyoruz. Daha ilerisi için de güzel yatırımlar yapacağına eminiz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Eyüpsultan deyince aklınıza gelen ilk siyasetçi kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Cumhurbaşkanımızı seviyorsunuz.
Evet.
Evet, teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Eyüpsultan deyince aklınıza gelen ilk siyasetçi kim?
Vallahi ilk siyasetçi Tayyip Erdoğan geliyor.
Tayyip Erdoğan dedik ama Tayyip Bey Türkiye'nin Cumhurbaşkanı.
Evet.
Şöyle de bir şey var. Ama Eyüplüyüz ya biz. Siz de Eyüplüsünüz değil mi?
Evet.
Eyüpsultan deyince aklınıza Eyüp içerisinde siyaset yapmış birisi geliyor mu aklınıza? Eyüp'e yön vermiş birisi geliyor mu aklınıza?
Şu andaki belediye başkanından memnunuz. Ayrım yapmıyor. Gerçekten hizmet de yapıyor. Şu andaki belediye başkanından memnunuz. Önceki belediye başkanından memnun değildik.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Eyüpsultan deyince gençlerin aklına gelen ilk siyasetçi kimdir? Gençlerimiz Eyüp'te yapılan uygulamalardan mutlu mudur?
Zabıtalar. Bize müzik yaptırmıyorlar.
Mesela nerede?
10 dakika müzik yapamıyorum. 10 dakika. Ben evli bir insanım. Geçimimi müzikle sağlıyorum. 10 dakika müzik yapamıyorum.
Mesela Eyüp'te buna engel olanlar var mı?
Bütün zabıtalar.
Burada.
Evet.
Zabıtalar engel oluyor.
Müzik yapmak istiyoruz bir Eyüp Sultan'da.
Kaldırıyorlar.
Mezarlıklardan, camilerden uzak bir yerde. Yani müzik yapmak. Hem sanatımızı icra etmek istiyoruz, hem geçimimizi sağlamak istiyoruz.
Ben şöyle bir şey söyleyeyim. Burada hiç kimse buna yani hayır diyebileceği bir durum yok yani.
Evet, bizi çok beğeniyorlar. Halk aşırı seviyor bizi.
Evet, burada da halk seviyor.
Ama zabıtalar kaldırıyorlar.
Biz bunu dile getireceğiz sizin adınıza.
Çok teşekkür ederim.
Bu şeyi de gün olduğunca kaldırmaya çalışacağız. Olur mu?
Çok teşekkür ederim.
Tamam, biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Eyüp'te yine bir çok güzel bir abimizle beraberiz. Sorumuz şudur ki Eyüpsultan deyince aklınıza gelen ilk siyasetçi kimdir?
Ahmet Genç olarak biliyoruz zaten burada hakikaten Eyüp Sultan'da belediyecilik yaptı. Bayağı da çileli günlerde o günler. Çileyi çekti. Altyapı vesaire falan bayağı bir onardı. Onarımda yardımcı oldu. O zamanlar zaten çileli günlerdi. Milli Görüş Refah Partisi'nin de tam böyle doğduğu sıkıntılı zamanlarıydı.
Sıkıntılı zamanlarıydı.
O sıkıntılı zamanlarda bile Tayyip Bey olmak üzere Büyükşehir'de yerel belediyecilikte de ben Eyüp Sultan'ı anlatayım size. Eyüp Sultan'da o da bayağı çilelerle Eyüp Sultan'a hayat vermeye çalıştı.
Ahmet Genç Başkanımız unutulmayan başkanlardan bir tanesiymiş.
Evet, evet, evet.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim.
Eyüpsultan deyince aklınıza gelen ilk siyasetçi kimdir?
Ahmet Genç. Hala şu anda bizde mesajı geliyor. Bayramda, kandilde her zaman geliyor.
Ahmet Başkan unutulmayanlar arasında.
Evet, aynen öyle. Öbürlerini tanımıyorum bile.
Eyüpsultan deyince aklınıza gelen ilk siyasetçi kimdir?
Ahmet Genç.
Hizmetleri unutulmuyor galiba Ahmet Başkan'ın.
Aa, ne güzel biliyorsun vallahi, helal olsun.
Ben hatırlıyorum canım, ben Ahmet Başkan'ı.
Abi biz Ahmet Genç'in kıymetini bilemedik.
Yaşar abileri hatırlıyorum.
Gelen giden aratı derler ya, aynen öyle.
Bir teveccüh var Eyüp'te kendilerine.
Tabii.
Ahmet Genç diyorsun.
Tabii.
Aklıma gelen ilk siyasetçi o.
Ben onun yüzüne söyledim geçen gün.
Ne dedi?
Başkanım seni çok arıyoruz dedim. <laughs> Yapmış olduğunuz hizmetleri var ya, unutamıyoruz. Yani şu Eyüp Sultan'ın Ya yaptığı hizmetler var ya, hiç kimse yapmamıştır. Evet. Tarihinde ben 63 yıllık Eyüplüyüm.
Çok teşekkür ederiz abicim. Çok sağ ol. Eyüpsultan deyince aklınıza gelen bir siyasetçi var mı?
Ahmet Genç.
Ahmet Genç Eyüp'e bayağı hizmet etmiş herhalde.
Tabii evet. Bayağı bir. Ben mesela Alibeyköy'de oturuyorum. O zaman Recep Tayyip Erdoğan bu reisimiz olan. O da Büyükşehir Belediyesi'ydi. Alibeyköy'e bayağı bir hizmetleri dokunmuştur yani. Bayağı çok uzun süre bir kaldı yani.
Tamam. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Eyüp Sultan'da ismini bildiğiniz, tanıdığınız bir siyasetçi var mı?
Deniz Köken.
Belediye başkanımız var, Deniz Köken var. Onu biliyoruz be.
Hizmetlerinden memnun musunuz?
Memnunuz. Güzel yani.
Gençlere hitap eden neler yapmasını istersiniz?
Aslında yapıyorlar yani, gençlik merkezi falan var. Oradan gençlere yönelik şeyler yapıyorlar. Kamp olsun, gezi olsun, her türlü şeyleri var.
Üniversiteye girmeden önce biz de oraya gitmiştik. Yani son senemiz. Yani gayet iyiydi, güzeldi yani aktiviteler olarak falan da gayet iyiydi. Sağa sola da götürüyorlar. Yani gayet güzel yani tavsiye ederim.
Deniz Başkanı seven iki tane güzel kardeşimiz. Tamam, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Eyüpsultan deyince aklınıza gelen bir siyasetçi var mı?
Aklımıza gelen siyasetçi bizim burada Ahmet Genç'ti, eski belediye başkanımız. Şimdiki belediye başkanımız da buradaki Eyüp'te, Deniz Başkanımız da 10 numara. Bunlardan biz çok memnunuz yani. Başka aklımıza gelen siyasetçi, bir de reisten de zaten memnunuz.
Çok teşekkür ederiz. Aklınıza gelen ilk siyasetçi kimdir?
Ahmet Genç.
Mesaj atıyor mu hala Ahmet Bey?
Ahmet Bey görüyoruz, geliyor buralarda geliyor yani. Ayda bir uğrar yanımıza.
Teşekkür ederiz. Eyüp Sultan'ın çok sevilen simaları aramızda. Efendim, kendinizi tanıtır mısınız?
Yasin Akgüz, Eyüpspor Taraftarları Dernek Başkanıyım.
Erkin Mercan, Eyüpspor taraftarının bir parçasıyım.
Ahmet Bayhan, yaşayan efsane.
O bir efsane diyor. <laughs> Eyüpsultan deyince aklınıza gelen ilk siyasetçi kimdir?
Belediye başkanımız olduğu için Deniz Köken.
Benim de yaşımın yettiği ilk siyasetçi Ahmet Genç abi. Akla ilk o geliyor.
Aynı zamanda kendisi toprağımdır Ahmet Genç.
Malatyalı değil mi?
Malatyalı.
Evet, Ahmet Başkan'ın çok bir lütuf var Eyüp Sultan'da. Neden olduğunu biraz açıklar mısınız?
Ben günümüzden konuşayım abi Deniz Köken hakkında. Eyüp Spor'umuza da büyük destekler veriyor şu anda. Verdiği emekler için buradan sizin aracınıza teşekkür ediyorum kendisine. Ahmet Genç zamanında çocuktuk. Çok şeyini hatırlamıyorum ama büyüklerimizden duyduğumuz Eyüp Sultan'a hizmetleri olmuş. Hala da konuşuluyor.
Abi ben de hani yaşım çok olgun değildi o dönemlerde ama anlatılıyor. Bir de galiba uzun süre başkanlık yapmış birkaç dönem.
3 dönem.
Aynen.
3 dönem.
Üst üste aynen birkaç dönem yaptığı için en akılda kalıcısı ve en çok hizmet edeni o olmuş diye biliyoruz yani. O yüzden o geliyor.
Kim Eyüp Sultanımız için elini taşın altına koyuyorsa biz her daim onun yanındayız her zaman.
Aklıma geldi, Ahmet Başkan belediye başkanı olduğu dönemde de şampiyon olmuştuk 3. lig.
Deniz Başkan kendisinin o zamanki kadronun içerisindeydi, ben hatırlıyorum.
Başkan yardımcısıydı abi belediyede. Kulüp başkanlığı da yapmıştı. Şampiyon olduğumuzda Ahmet Malatyalı'ydı başkanımız.
Ama Ahmet Genç'in destekleri vardı.
Eflatun Sarılı taraftarlar Ahmet Genç'i unutamamışlar. Hoşçakalın. Eyüp Dijital olarak Eyüp'te, Eyüplü hemşerilerimize, Eyüplü dostlarımıza Eyüpsultan deyince aklınıza gelen ilk siyasetçi kimdir'i sorduk. Çok çok ilginç yanıtlar aldık. Yani insanlar geçmişten günümüze yorumladılar bunu. Eyüp Sultan'dan, Eyüp Sultan'ın güzel caddelerinden, Eyüp Sultan'ın huzurundan, mukaddesliğinden herkese selamlar. Eyüp Dijital sizin için var.